Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki tüm yeni videolarımdan haberdar olasınız. Arkadaşlar, şimdi ise geçelim videomuza. Bugün yine sizler için Türkiye'nin sevilen çifti, sizlerin de çok beğendiği Neskad'dan yeni görüntüleri getirdim. Kadir Doğulu ile Neslihan Atagül'ün çoklu fotoğraflarını hayranları yapmaya devam ediyorlar. Ben de sizler için hemen aldım ve kendi videomda yerleştirdim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.